Köpekler gerek algıları gerek fizyolojileri ile biz insanlardan oldukça farklı canlılardır. Ama evimize bir köpek aldığımızda doğal olarak onlarla aynı sosyal hayatı paylaşırız. Ve bu paylaşım içerisinde köpeğin doğasını bozmadan köpeğe belli işaretlerle ya da belli lisanlarla bir takım komutları öğretmemiz gerekir ki biz buna köpek eğitimi diyoruz kısaca. Ve bu çerçeveden bakınca her köpeğin mutlaka eğitilmesi gerekir. Çünkü aynı sosyal hayatı paylaşıyoruz ve paylaştığımız hayatın kurallarını köpeğimize öğretmek durumundayız. Ve köpek eğitimi her yaşta olabilir. Ama öncelikle 2 aydan itibaren mutlaka başlanılmalıdır. Köpeğin kaç yaşında olduğunun hiçbir önemi yoktur. Bazen insanlar şöyle düşünebiliyorlar: köpek ileri yaşlardadır, eğitilmez. Oysa ki köpekler bütün yaşlarda siz bir şey öğretmeseniz bile kendileri öğrenirler. Bu çerçevede köpek eğitimine biraz önce söylediğimiz gibi 2 aylıktan itibaren başlanmalı ve bir yaşam boyu bu öğrendikleri tekrar edilerek onda bu alışkanlıkların, değiştirdiğimiz davranış alışkanlıklarının kalıcı olarak sürmesini sağlamamız gerekir. Genelde köpekleri 6 aydan küçük köpeklere yavru köpek eğitimleri dediğimiz programlar uygulanır ki bu programların temel hedefi köpeğin sosyalizasyonunu sağlamaktır. Çevreye alıştırmak, çevresel faktörlerden oluşabilecek korkuları gidermek, kaygılarını gidermekten oluşur. 6 aydan büyük köpeklere itaat eğitimleri dediğimiz eğitim aşamaları uygularız ki bunlar da çekiştirmeksizin yürüyüş yapması, üzerinize atlamaması, oturarak beklemesi, yani daha doğrusu toplumda kendisiyle barışık, çevresine zarar vermeyen uyumlu hayvanlar yaratmamız. Bir de görev köpekleri vardır bu çerçevede. Bunlar bir yaş ve üstü yapacakları görevlere göre eğitimler yapılır.